Mauli, defalarca aradım. Telefona neden cevap vermiyorsun? Söyler misin annemle ne konuştunuz? Peki, söyleme. Ama sen anlatana kadar hiçbir yere gitmeyeceğim, burada kalacağım.
İşan, bu kadar gerilme lütfen. Yani kötü bir şey olmadı.
Peki ne olduğunu söyleyecek misin Mauli? Telefonlarıma neden cevap vermiyorsun? Evet, sana kesinlikle inanıyorum.
İşan, sana söyledim ya, kötü bir şey olmadı.
Mauli, istemiyorsan anlatma ama bana yalan söyleme. İyi, öyle olsun. Ben de anneme sorarım.
İşan, biz evlenemeyiz.
Peki buna kim karar verdi Mauli?
Ben.
Yani buna sen mi karar verdin? Bu kararı nasıl sen veriyorsun? Benim bu ilişkide yerim yok mu? Mauli, iki kişi evlenmek üzereyken her ikisinin de rızası önemlidir. Ve evlilik iptal edilecekse de bu kararı iki kişinin vermesi gerek.
İşan ben... İşan lütfen.
E peki, nedenini söyle. Bunu bilmeye hakkın var değil mi?
Üzgünüm İşan. Nişanımız artık bozuldu. Mümkünse beni affetmeni istiyorum. Lütfen bunu geri al benden.
Sen çıldırdın mı Mauli? Sen ciddi misin? Lütfen bunu yapma.
Bu şaka olmalı. Ama Mauli, bunun şakası bile çok kötü bir şey. Hadi, şu yüzüğü takar mısın?
İşan lütfen.
Söyle bakalım annem sana tam olarak ne söyledi?
İşan hayır. İşan ne yapıyorsun?
Mauli, şunu takar mısın?
Bırak.
Annem seninle ne konuştu anlat. Çünkü çok büyük bir karar vermek üzeresin. Mauli, sen bu kadar mantıksız değilsin.
Canımı acıtıyorsun.
Hayır Mauli, asıl sen acıtıyorsun. Şu anda beni ne kadar incittiğin hakkında bir fikrin var mı? Ne düşünmeliyim?
İşan, annen hiçbir şey söylemedi. O sadece senin iyiliğini istiyor ve doğru olan da bu. Lütfen bana güven. Kararımı kabul et.
Kararını nasıl kabul edebilirim? Neden edeyim? Kabul falan etmiyorum. Benim rızamı da almak zorundasın. Mişti'nin de fikri alınmalı. Mauli, burada üçümüzün de rızası gerekiyor. Sadece senin değil. Bunu yapamazsın Mauli, kabul etmiyorum.
İşan, ben annenle aranıza giren sorunlu bir kadın olmak istemiyorum. Beni anlaman lazım.
Mauli, bunu yapmak zorunda değilsin. Annemin dediklerini unut, boş ver. Unut. Böyle bir karar alamazsın. Mauli lütfen.
İşan lütfen. Bunu neden anlamak istemiyorsun ki? Biz evlenemeyiz. Artık beraber olamayız. Eğer beni bir an bile sevdiysen, bunca yıldır bir gün bile sevdiysen, o zaman kararımı kabul edersin.
Mauli lütfen.
Bunu al ve... ve lütfen git.
Hiçbir şey bitmedi Mauli. Ne bu ilişki ne de biz. Sen de kabul edeceksin. Bunu kabul etmiyorum. Senden bu yüzüğü almayacağım. Ve bu yüzük, parmağımdan bu yüzüğü asla çıkarmayacağım. Bunu anlamak zorundasın. Benim için evlilik hala devam ediyor.
Üzgünüm İşan. Özür dilerim. Beni affetmeni istiyorum. Ama ne ailemle bağımı koparabilirim ne de ne de seni ailenden koparabilirim. Hayatımdakileri kazanmaya çalışıyorum. Onları yok etmeye değil. Özür dilerim. Çok üzgünüm. Özür dilerim.
Peki Bayan Mishti, yüzme ekipmanlarınız hazır mı? Kostüm, gözlük, en önemlisi havlu.
Her şey tamam büyük anne.
Vay canına, güzel.
Anne hadi çıkalım artık.
Çabuk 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 hadi.
Aa, galiba gözlüklerimi unuttum.
Hadi koş getir. Ben bakarım.
Doktor Mauli siz misiniz?
Evet.
Bu sizin için.
Ah, sana sabah sabah bu güzel buketi kim gönderdi?
Seni tanımak kadar dostun olmak seçimdi. Sana aşık olmak elimde değildi.
İşan.
Bebeğim, sen dansa devam et. Ben kapıya bakacağım, olur mu?
Mehek, sporcu maçı terk etmemeli.
İki dakikalığına.
Mehek?
Evet.
Ben Kunal'ın annesiyim.
Aa, merhaba teyze. Buyurun içeri gelin.
Kahvaltıda dondurmalı çikolatalı milkshake istiyorum.
Tamamdır.
Nasılsın Pari?
Merhaba büyük anne.
Merhaba, günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
Ben iyiyim.
Aslında Pari ve ben sabah sporumuzu yapıyorduk.
Ah, Kunal,
Merhaba anne. Bu ne güzel bir sürpriz.
doğum günün kutlu olsun tatlım.
Çok teşekkür ederim.
Dün vermek istemiştim ama...
Biliyorsun.
Pari, bak bakayım. Aç da ne varmış görelim. Hadi hediyeyi aç.
Mehek, hadi gidip milkshake yapalım.
Peki. Hadi.
Pari ile Mehek iyi uyum sağlamışlar. Bayağı kaynaşmışlar.
Bilmez miyim, çok iyiler. Onlar anlaşıyor ama Pari bana hiç pas vermiyor. E ne duruyorsun? Geçip otur.
Kunal, Mişti'nin Pari'ye karşı o tutumu hiç doğru değildi. Ama ona bir sürü fırça attık. İnan bana.
Nasıl anne, ne demek istiyorsun? Mishti daha bir çocuk. Ben neler yaşadığını anlayabiliyorum anne.
Hayatına devam edip işleri rayına oturttuğun için mutluyum. Ama Kunal, yedi yıl Mauli için hiç de yeterli olmadı. O hala mücadele ediyor.
Senden nefret etmeyi o kadar denedim ki nedenini bilmiyorum. Ben neden seni hala seviyorum Kunal? Korkuyorum Kunal. Sana tekrar aşık olmak beni çok korkutuyor.
Anne, Mauli'ye bir şey mi oldu? O iyi mi?
Gayet iyi. Mutlu ya da huzurlu diyemem. Senden bir şey isteyebilir miyim? O eve gelmesen. Mauli ile Mishti bundan çok etkileniyor. Lütfen. Bak, beni yanlış anlama. O ev sana ait. Biz de senin aileniz. Ama Mauli'nin senden tamamen uzak durması gerekiyor.
Bu çok mu önemli?
Evet. Bana ne zaman ihtiyacın olursa hemen buraya gelebilirim. Ama sen gelme. Lütfen tatlım.
Peki anne. Bunu yapacağım. Mehek, Pari'nin yanında kaldığım müddetçe ona göz kulak olacak. Endişe edecek bir şey yok, rahat olabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.